Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, aşk dolu paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.